Abi gelir elde ediyor muyuz bakalım.
Başlattım yayını.
Sen de mi açacaksın?
Ben de açtım Y T'den. Şu an aç açıldı mı?
Abi yok. Mesela ben niye video çekmek bana saçma geliyor. Yayın açalım yoksa? O yüzden Kick. YouTube'da video da istiyorlar çünkü.
Benim şey açıldı.
Benimki hala açık. Hala sunucu hazırlanıyor. Az bir fare ayarı yapacağım. Fare ayarları. Oyun yakalama. Tamam. Sadece tam ekran uygulama. Kanka bu niye hala hazırlanıyor? F beş yapacağım az. Harbiden hala hazırlanıyor. Yiğit gibi. Ediz beyaz listeye hemen sana ekleyeyim. Oyuncular. Güvenilir liste.
Bekle, yayını kapat.
Karbonat sevim miydi? Ekledim. Hala abi sunucu hala yükleniyor ya. Hala gri. Keşke kapatmayacaktım Aternos'u ya. Ah, başlatılıyor. Başlatılıyor.
İnşallah tek bloktur bu arada.
Adamın dediği her şeyi yaptım atlamadan.
Evet. Kanka adamın dediği her şeyi yaptım ve adamın ekranında bildiğimiz tek blok direkt.
Tamam o zaman. Kaç dakika kaldı? Ha, doğru başlatılıyordaydı.
Arkadaşı falan da geliyor.
Hmm.
Bildiğin tek blok direkt bak.
Hmm.
Bak ekranıma abisine göre.
Okey brom yani göstermene gerek yok.
Ah istek geldi.
Ha geldi.
Ya.
Girdim yay.
Tek blok mu? Tek blok. Tamam ben paylaşmayı durdum. Hem de şey yapıyorum. Yayın geldi. Evet arkadaşlar. Tek blok başlıyoruz.
İzleniyor musun az bekle izle.
Toprakları bu arada
Topraklar.
toprakları düşürme. Ne?
<laughs> Eşyaların gidiyor mu?
Bekle.
Yeniden doğ desene. Eee
Var diyemiyorum. Ha.
az bekle çimen çimen.
Ping'e bak. Az ben başka internete geçiyorum bekle.
Bütün eşyalar sana geliyor ya.
Geldim mi geri? Aa bu arada eşyalar gidiyor kanka. Şunları alsam mı? Gitmesin, orada yirmi bir toprak var. Çimenli toprak gelmedi zaten, ben kasıyorum. Bu arada bug'dan dolayı aa çimenli toprak kalsın mı? Ama çimenlenmiş zaten, kralım bir şey olmaz.
Bunlar yosun çimenli değil.
Yok çimenlenir. Kay o zaman bekle çimenlensin öyle kıralım. Bir tane en azından, çünkü sonra daha gelmezse kötü olur. Belki başka bir sunucuda izleyicilerle de oynarız bunu. Ne diyor?
Bu arada.
Ama ilk bir kendimiz oynayalım. Mesela yarın da bundan açalım. Abi geliş şey yaptı mı? Niye olmuyor ya? Ben sana yirmi küsur toprak attım.
Step one. Tamam tamam. E, Verimli kullan.
Normalde de olmayacaksa beklemeyelim.
Kaç saniye bekle.
Abi ben seni aşağı atacağım iterek. Ediz. <laughs>
Bütün eşyalar sana geliyor ya.
Abi, aa çimenli gelmiyor. Aga be, çimenli gelse çok iyi.
Abi ben seni aşağı atacağım iterek.
Bekle bekle, bir şey olmaz. Bekle, bekleyeceğiz artık. Ben bir aşağı yaptım.
Abi
Ediz.
Ne?
Bütün eşyalar sana geliyor ya.
Abi, aa çimenli gelmiyor. Aga be, çimenli gelsin.
Abi ben seni aşağı atacağım.
Kim geldi?
Bekle.
Bekle bekle, bir şey olmaz. Bekle, bekleyeceğiz artık. Ben bir aşağı yaptım.
Abi
Ne?
Bütün eşyalar sana geliyor ya.
Abi, aa çimenli gelmiyor. Kerem işte nasıl teşekkür. Yusuf T'nin kimi derken neyi kastetmiş? Ha. Kanka ben de aşağı attım. Bay bay. Ha şaka. Şaka şaka şaka. Şaka şaka şaka. Abi. Şimdi niye abi? Abi ben doğmak istemedim. Yapma bak, sonra daha gelmez. Kanka ama bizim çimenli toprak neyimize yarayacak? Ha, ineğimiz olursa, koyunumuz olursa beslenmesi açısından. Başka ne işe yarayacak? Sunucudan çıksak.
Ama
Kanala git. Kanalda Brawl Stars falan var mı? Ram pa pa pam pam pam.
bak gene
Nereden anladın? Nereden anladın?
Tamam veda ediyorum hadi. Ya gel kırak ya, oyunun amacı bitiyor, umurumuzda olmasın. Gel ya. Bekleyemem ben yeşilliği falan. Ha, Enderman falan. Hayır. Kanka azıcık genişletsene, yok oluyor şeyler. Ben burada. Ee, sonra aşağıya gitmeyecek değil mi? Çok iyi bir insan. Çok bilgiliyim. Kanka o şeyleri tahtaya çevirsek bir kısmını. Fazla bloğumuz olsa. Ay kik iki izleyici. Kik iki izleyici. Edis. Kik iki izleyici kik. Abi sen şunları alsana. Sen düşme. Senin arkanı falan kapatalım hatta. Cici. Ben abi arkamı kapatıyorum. Bak. Topraklar gitmedi sonuçta. Sadece hala yanımızda. Ben düşerim diye tutuyorum böyle. Onunu! <laughs> Kanka arkanı kapat. Vallahi kapat. Kırırken oldu. Vallahi. Kapat arkanı. Toprak falan da kıy. Zaten geri alırız. Bir blok daha koysana kanka. Yine korkutucu duruyor. Yok yok kanka. <laughs> Belli olmaz benim işim. Yemek sıkıntı olabilir mi? Yok ama yemek de atacak değil mi? Ram pam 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 pam. Sen kassana az, ben bir şey diyeceğim. Ram pam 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 pam. Şu böyle ses falan oldu mu sağ altta gösteriyor ya. Onu nasıl yapıyoruz? Ha. Ha. Hemen bulalım abicim. Yapma yapma yapma. Özel arayüzler mi yoksa? Ne alakası var özel arayüzler? Sohbet ayarları ne alaka? Hayır senin şu sağ altta sesler falan çıkıyor ya. Boş ver hele. Aa bu arada düşebiliyorsun ha. Dibinde durma. Ben demin öyle düştüm. Abi kişi hala iki izleyici.
Kime yazayım la? Kime yazayım la? Hmm. Kime yazayım? Yayılmış mı? Oy çok güzel. Gelelim abi sizin gibi. Şu değil mi? Şu blok. Şu iki blok. Yok. Şu iki sen evet. O bak dedim. Dedim. Dedim ben sana. Ben sana dedim iki blok çek diye oraya.
Abi abi,
Abi ama ben sana dedim ki kanka.
abi T P'le T
Bekle, bekle. Hemen kendime operatör veriyorum. Bekle. Hallediyorum abi. Şimdi. Bak bak. Bekle. Bak. Slash T P karbonat Selim.
İs, isim okuma, isim okuma.
Ya bir şey olmaz. Bekle bekle. Okumasam diyorsun. üç iki bir. Bak sonra tekrar koşma. <laughs> Ben kanka hiçbir şey alamadım ki, direkt öldün. Ama ben sana geç. Oğlum o zaman